Bu hafta Bursalı gelinlerimle birlikte olacağım.
Dokun bir tane.
Lütfen, hiç sevmediğim şey.
Çeyize gelin efendim, çeyize.
Çeyizimi eve sığdıramadım dedi ama gelmiş küçücük traktörle bize çeyiz gösteriyor.
6 tane kıyafet değiştirmeni mi bekleyeceğiz gün içinde?
Bekleme şekerim. Buyur kapı orada.
Goldlar Kraliçesi'ne uygun bir sofra.
Hayatımda ilk defa altın kaplamalı mercimek köftesi görüyorum.
Sen benim için her zaman birincisin.
Benim eşim.
Dua Lipa'nın en sevdiği dondurma.
Vikinglerden kalma ilk haberleşme ürününü alabilir miyim?
Eşinin aile ve akrabalarından seni kıskanan biri var mı?
Oo. Size sergilemiş olduğum gerçek bir Melisa'ydı. Bu senin hak ettiğin...
Şu an sahte bir Melisa mı var?
Gelin Evi yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.